Hepinize sevgiler arkadaşlar. 31 Ağustos Salı günündeyiz. Haftanın ikinci gününde ne gibi astrolojik gelişmeler var onlardan bahsedelim. Ay tüm gün İkizler Burcu'nda ilerleyecek arkadaşlar. Ay İkizler Burcu'nda olduğu zamanlarda iletişimlerimizin çok kuvvetli olduğu zamanlardır. Böyle hani görüşmeler yapmak, toplantılar yapmak, işlerimizi dizayn etmek, zihnimizin çok aktif çalışması, eğitimsel konulara eğilmek veya hani üzerinde uğraşı gerektiren meselelere konsantre olabilmek daha kolay olabilir. Etkileşimsel anlamda sabah 7.30 sularında Ayın Venüs'le pozitif etkileşimi var. Güne başlarken güzel bir etki. Venüs tabii ki Terazi burcunda, zaten aşk ve ikili ilişkiler burcunda. Ay'la pozitif etkileşimi duygusal anlamda güne başlarken kendimize güvenimizin yerinde olmasını beraberinde getirir. Aşk ve ikili ilişkiler, sosyal ilişkiler anlamında da oldukça destekleyici bir etkinin gündemde olduğunu söyleyebilirim. Ancak saat 1.30 sularında Ayın Mars'la stresli bir etkileşimi var. Mars Başak Burcu'nda arkadaşlar. Burada özellikle ufak tefek yaralanmalara, kazalara, sabırsızlıklara karşı dikkat etmemiz gerekiyor. Burada hani bir an önce o üstünde çalıştığım işi bitireyim derken o aceleci bakış açıları bizi hataya sürükleyebilir. Kafamızı toplamamız biraz zor olabilir. Burada odaklanma sorunları aslında ilerleyeceğimiz süreçlerde yanlış kararlar vermemize yol açabilir. Biraz daha sakin ilerlememizde bence fayda var. Keza saat 16.40'da Ayın Neptün'le de stresli etkileşimini görüyorum. Burada özellikle tabii ki hani bir takım aldanma, aldatılma, kandırılma durumları, fedakar ve özverili yaklaşımlarımızın suistimal edilmesi ve hani bir takım hayal kırıklıklarına bizi sürüklemesi yönünde etkiler olduğunu söyleyebilirim. Gece saatlerinde saat 23.50'de ise Ayın Jüpiter'le pozitif etkisi var. Bu bizi bir rahatlatan bir etki. En azından duygusal anlamda, manevi anlamda kendimizi huzurlu hissedeceğimiz bir etki. Dolayısıyla hani bu etkiyle birlikte biraz daha hani günü kapatırken en azından huzuru bulma şansımızın olduğunu söyleyebilirim. Bu etkileşim sonrasında da Ay boşluğa giriyor arkadaşlar. Yani günü toparlayacak olursak öğlene kadarki süre zarfı oldukça güzel. Fakat öğleden sonrası Mars ve Neptün stresli etkileşimleri Ayın hani gerçekten gerçekleri görebilmek konusunda, biraz daha böyle hani manipülatif şeylerle mücadele etmek konusunda, sağlık konularında, trafikte dikkat etmemiz gereken hususlar konusunda bizi uyarıyor durumda. Gece hani Jüpiter pozitif etkileşim bizi rahatlatıyor diyebilirim. Kısaca bu şekilde umuyorum güzel bir gün geçirirsiniz arkadaşlar. Kanalımıza abone olmadıysanız buyurun olun. Bu sayede gökyüzü etkileşimlerinden daha öncesinde haberdar olma fırsatını yakalamış olursunuz. Her şeyin arzu ettiğiniz şekilde gerçekleşmesini diliyorum. Tekrar görüşmek üzere, hoşça kalın.